Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. <clears throat> Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, çok güzel bir çiçek açılıyor etrafınızda. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek bir çiçek. <coughs> Onu söyleyeyim. Bu çiçek arkadaşlar çok güzel yerlere taşıyacak sizi. Bu işte olur, aşkta olur, parada olur. Sizi gerçekten mutlu edecek, böyle sizi sevindirecek bir çiçek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama bu çiçek yani sizi böyle sanki yeniden doğmuş gibi hissettirecek bir çiçek geliyor ve size konuyor arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Çok böyle birini soruşturacaksınız siz yakın zamanda. İyi biri mi, kötü biri mi? <laughs> Böyle birini bayağı böyle bir soruşturacaksınız arkadaşlar. Yani yapmanız gereken şeyleri de yapacaksınız. Kimi soruşturuyorsunuz? Bir bayanı mı soruşturacaksınız, bir erkeği mi? Ama soruşturacaksınız ve böyle bir şeyler de öğreneceksiniz arkadaşlar. Onu diyeyim size. Bakın Ağustos ayının sonundayız. Eylül ayına girmemize çok az kaldı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Siz Eylül'ün sonu Ekim ayı gibi çok özel bir şey gerçekleştireceksiniz. Bu özel bir şey sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek özel bir şey olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama çok özel bir şey geliyor ve sizi buluyor yani. Öyle diyeyim size. Çok inatçısınız bir konuda. <laughs> Diyorsunuz ben <clears throat> bu konuda bayağı bir inatçıyım. Yani birini kızdırmışsınız. O da sizi kızdırmış. Ben inatçıyım, onunla barışmam diyorsunuz ve barışmayacaksınız da arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Diken var tam da ayağınızın dibinde. Yakın bir zamanda dikene basma bir riskiniz var arkadaşlar. Aman aman bu konuda dikkatli, temkinli olun. Her an böyle <clears throat> bir dikene basabilirsiniz. Dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. <clears throat> Çok güzel bir kapıdan içeri gireceksiniz. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek bir kapı, onu söyleyeyim. Çok güzel bir kapıdan böyle içeri doğru giriyorsunuz ve bayağı bir rahatlayacaksınız arkadaşlar. Size çok güzel bir kapı geliyor. Şu an hayatınızdaki kişiyle alakalı kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinin cevabını almam lazım diyorsunuz. Ve böyle yavaştan yavaştan adım adım bu soru işaretlerinin cevabını alacaksınız. Böyle bir kafanızı da bir rahatlatacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kazancınızı arttırıyorsunuz. Paranızı, ekonomik durumunuzu böyle kazancınızı siz arttıracaksınız arkadaşlar. Yani sizi <laughs> rahatlatacak, sizi mutlu edecek burada gelişmeler var. Dediğim gibi kazancınızı bayağı böyle hafifletiyorsunuz. Yani kendinizi hafifletip kazancınızı arttıracaksınız. Birini şikayette bulunacaksınız siz. Bu tanıdığınız biri, güvendiğiniz biri hatta. Onu siz şikayet edeceksiniz arkadaşlar. Yani bazı sorumlulukları almak istemiyorsunuz ve siz de onu dediğim gibi şikayet edeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Birinin yüzüne vuruyorsunuz takır takır hem de. Yani birinin yüzüne böyle takır takır vuracaksınız arkadaşlar. Yani size çektirmiş çektirmiş şimdi karşınıza çıkıp böyle özür dileyecek ya. Siz onun yüzüne böyle takır takır vuracaksınız. Öyle diyeyim size. Düşünüyorsunuz, işin içinden çıkamıyorsunuz. Diyorsunuz onu düşün, bunu düşün, şunu düşün. Yani artık böyle bir şeyleri yapamıyorum, işin içinden kalkamıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Böyle işin içinden çıkacaksınız. Kalkamamışsınız ama merak etmeyin, işin içinden yavaş yavaş böyle adım adım da çıkacaksınız dostlarım. Burada sizi çok üzgün ve düşünceli gördüm. Böyle yıpranmış, üzgün, böyle düşünceli. Ne yapacağınızı böyle şaşırmışsınız, bunalmış, daralmışsınız, bir keyifsizlik var. Ama kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Kendinizi böyle adım adım, böyle yavaş yavaş adım adım toparlayacaksınız. Eğer toparlamazsam bütün işlerim sarpa sarabilir. O yüzden bir an önce kendimi toparlamam lazım diyorsunuz. Bir an önce böyle kendinizi toparlayacaksınız dostlarım. Elinizde kocaman bir çekiç var. Duvara öyle sağlam bir çivi çakacaksınız ki böyle rahatlayacaksınız ve hafifleyeceksiniz arkadaşlar. Öyle bir sağlam bir çivi çakıyorsunuz hayatınıza, hem de yakın bir zamanda. Öyle diyeyim size.
Çok böyle <coughs> dürüstsünüz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, dürüstsünüz. Nerede ne yapacağınızı, nasıl konuşacağınızı çok çok iyi biliyorsunuz. Böyle kişilere karşı arkadaşlar. Çok temkinlisiniz hayata karşı. Şöyle söyleyeyim ama siz ilerleyen zamanlarda böyle bir para çekeceksiniz. Böyle bir kredi çekmeyi düşünüyor musunuz? Yani galiba kredi çekip böyle bir şeyler var kafanızda. Yani benim onları yapmam lazım. <coughs> Onları gerçekleştirmem lazım diyorsunuz. Yapacaksınız. O kafanızdakileri böyle yavaştan yavaştan da bir gerçekleştireceksiniz. Burada bir adam var. Bu adam sizi böyle okuyup üflüyor arkadaşlar. Dua ediyor. Bu aile büyüklerinizden tanıdığınız bir kişi. Seviyor, sayıyor, değer veriyor, size böyle okuyup üflüyor. Çok temiz kalpli, çok da merhametli çıkmış arkadaşlar. Yani böyle gerçekten siz seven sayan biri, öyle diyeyim size. Onun duası size kabul olabilir her an. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizin büyük bir sorununuz var evle alakalı. Bu sorununuzu siz çözeceksiniz arkadaşlar. Yani evle ilgili bir sıkıntınız, bir stresiniz var. Bu sizi çok yormuş, çok bunaltmış, çok da daraltmış. Bu sorunu, bu sıkıntıyı siz ortadan tamamen bir kaldıracaksınız, bir rahatlayacaksınız. Yani bir ortadan kaldıramadım, çok bunaldım, çok da daraldım diyorsunuz ama ortadan kaldıracaksınız. Merak etmeyin dostlarım. Etrafınızda çok büyük bir ışık var arkadaşlar. Siz bu ışığı çok güzel bir şekilde yakalayacaksınız. Yani bu ışık sizi yormuş, germiş, böyle moralinizi bozmuş. Ama siz bu ışığı yakalıyorsunuz ve size büyük bir rahatlama da gelecek ve hafifleme de gelecek arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Çok büyük iki rakamı var. 2 gün, 2 hafta, bu 2 ay bile olabilir arkadaşlar. 2 vakitte siz kendinizi çok güzel bir şekilde toparlayıp yeni bir başlangıç yapacaksınız hayatınıza. Bu yeni başlangıç size çok uğurlu gelecek, çok şanslı, çok da bereketli gelecek yeni bir başlangıç olacak arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim, etrafınızda <laughs> size doğru bakan biri var. Arkadaşlar bu kişi etrafınıza böyle size doğru bir bakıyor yani, öyle diyeyim. <clears throat> Bunu siz bakarken yakalayacaksınız. İlk başta yakalayamayacaksınız ama bakarken siz o kişiyi merak etmeyin yakalayacaksınız arkadaşlar. Onu diyeyim size.
Burada arkadaşlar Trabzon, Manisa, Sivas, İzmir. Size büyük bir sürpriz yapacak bu erkek bu. İsminde de olabilir bu harfler. Soy isminde de olabilir. Size çok büyük bir sürpriz yapacak. Bu sürpriz çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da sizi sevindirecek bir sürpriz olacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Kafanızı karıştıran <clears throat> birileri var. Ama bunlar sizin artık kafanızı karıştıramayacaklar arkadaşlar. Bunlar sizin böyle moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar, kafanızı karıştırıyorlar. Ama dediğim gibi artık kafanızı karıştıramayacaklar. Siz bu kişilerden yavaş yavaş adım adım da kurtulmuş olacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim size, enerji veren çok kişiler var. Bu kişilerden siz bir bir teker teker adım adım da kurtulacaksınız arkadaşlar. Bunlar size enerji veriyorlar. Sizi böyle toparlamak istiyorlar, düzeltmek istiyorlar ama bir türlü toparlayamıyorlar. Ama toparlayacaklar. <laughs> Hiç merak etmeyin. Yavaş yavaş adım adım sizi toparlayacaklar. Yine böyle bir Allah'a havale ettiniz mi? Yani diyorsunuz ben onu Allah'a havale ettim. Bu kişi gerçekten beni çok üzdü. Moralimi çok bozdu, keyfimi çok kaçırdı diyorsunuz. Onu böyle Allah'a havale etmişsiniz arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Umarım hayırlısı olur. O kişi ceremesini çekecek ve cezasını da çekecek arkadaşlar. Onu net belirteyim size. Şansınız bol olacak. Şansınız o kadar çok dolmuş, o kadar çok dolmuş ki şansınız bayağı bir bol olacak arkadaşlar. Hem de yakın bir zamanda bol olacak. Onu söyleyeyim size. <coughs> Çok böyle düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, böyle bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz ama böyle <clears throat> işin içinden çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Yani artık ben bir şeyleri böyle toparlamam lazım. Böyle işin içinden bir türlü çıkamıyorum diyorsunuz ve işin içinden böyle yavaştan yavaştan adım adım artık böyle bir çıkacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sizin hayatınızı kurtaracak burada bir telefon haberi var. <clears throat> Siz yakın bir zamanda bir şeyin neyin ne olduğunu göreceksiniz. Sizin hayatınızı kurtaracak burada çok güzel biri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım.
Bakın gözü görüyor musunuz? Düştü. <laughs> Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada bir gelişme var. Göz öyle bir düştü ki hayatınızdan. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek burada büyük bir gelişme var. Göz tamamen düştü arkadaşlar. Onu diyeyim size. Büyük bir dileğiniz var. <laughs> Büyük bir isteğiniz var. Siz dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani yakın bir zamanda sizin dileğiniz de olabilir, isteğiniz de olabilir. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Hayal kurduğunuz bir şey var sizin. Siz onu gerçekleştireceksiniz. Yani bir şeyi o kadar çok, o kadar çok böyle bir hayal kuruyorsunuz ki o hayalinizi siz yakın bir zamanda böyle bayağı böyle bir gerçekleştireceksiniz. Böyle bir rahatlayacaksınız. Hafifleyeceksiniz. Enerjiniz de bayağı bir yerine gelecek. Böyle keyfiniz de yerine gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz çok özlemişsiniz sevdiğiniz kişiyi. <laughs> Bu bayan olur, erkek olur. Onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki seviyorsunuz, sayıyorsunuz. Böyle bir değer veriyorsunuz. Yani aklımdan çıkaramıyorum. Onu kalbimden bir türlü atamıyorum, bir türlü çıkaramıyorum diyorsunuz. Ama onu artık bir çıkartacaksınız arkadaşlar. Yani nereye kadar hani böyle <clears throat> gidecek diyorsunuz. Onu kalbinizden, yüreğinizden tamamen çıkarıp atacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Sırtınızda çok büyük bir taş var. Siz bu taşı çıkartacaksınız arkadaşlar. Yani sırtınızda o kadar büyük bir taş çıkmış ki bu taşı çıkartıyorsunuz. Böyle bir rahatlıyorsunuz, hafifliyorsunuz. Enerjiniz de yerine gelecek. Böyle keyfiniz de yerine gelecek. O taşı tamamen sırtınızdan böyle söküp atacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek bir arkadaşınız var. Yani size böyle sıkıntı yaratacağım derken kendi sıkıntı yaşayacak. Yani kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek arkadaşlarım benim. Onu diyeyim size. 5 ya da 6 hafta içerisinde sizi rahatlatacak bir huzur var. Yani huzurunuzu buluyorsunuz 5 ya da 6 hafta içerisinde. Bu huzur sizi çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da böyle bir sevindirecek bir huzur olacak arkadaşlar. Onu net belirteyim size dostlarım.
Bir şeyi çok böyle hayal ediyorsunuz. İnşallah siz o hayalinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani bir şeyi böyle o kadar çok, o kadar çok böyle bir hayal ediyorsunuz ki o hayal ettiğinizi yapıyorsunuz. Baya böyle bir de kafanızı rahatlatacaksınız yani, öyle diyeyim size. Burada çok cimri biri var, yakınınızdan biri. <coughs> Siz ona böyle pintilik, cimrilik, böyle hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ama o size yapıyor yani. Ben ona ufacık bir şey de yapmıyorum. Ama o bana cimrilik, o bana <clears throat> pintilik <clears throat> yapıyor diyorsunuz. Bu durum sizi çok üzecek ve çok da şaşırtacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size <laughs> dostlarım. Siz ailenizden biri için büyük bir dilek dilemişsiniz. Bu dileğinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Diyorsunuz ben ailem için bir dilek diledim. İşte bunu yapacağım, bunu gerçekleştireceğim diyorsunuz ve yapacaksınız. Bu aileniz için bu dileğinizi de gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Sevinçten havalara uçuyorsunuz. Size öyle bir hayırlı bir haber geliyor ki böyle sevinçten böyle arkadaşlar böyle havalara doğru uçacaksınız yani, öyle diyeyim size. Aradığınızı buluyorsunuz. Siz bir şey arıyorsunuz. Onu bulacaksınız arkadaşlar. Yani aradığımı benim bulmam lazım. İşte gerçekleştirmem lazım diyorsunuz. Onu bulacaksınız ve onu da gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Onu net belirteyim size dostlarım. Kalbinizde bir yara ve sıkıntı var birleşmiş. Kalbinizdeki bu yarayı, bu sıkıntıyı tamamen <coughs> ortadan kaldırıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz da. Onu söyleyeyim size. Çok iyilik yapmışsınız geçmişte. Siz bu iyiliklerinizin karşılığı, karşılıksız tabii ki yapmışsınız. Ama bu iyiliğinizin karşılığını onlar unutmayacak. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoma like, beğeni yapan herkes beni sevindirmiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.